Bu adam bir imparatorluk kurmuştu ve Bostantiniye'yi fethetmişti. Kanunsuzlar İmparatorluğu genişlemeye başlamıştı. Kaneddin Han bu zafer sonucunda Papa ikinci. Nikolay'ı rehin almıştı. Nikolay zindanda volta atarken aklına çok güzel bir plan geldi. Padişahın huzuruna çıkmak için gardiyanlardan izin istedi. Gardiyanlar onu padişahın huzuruna çıkardı. Nikolay artık onun dinine inandığını ve Kanunsuzlar İmparatorluğu'na hizmet etmek istediğini söyledi. Sadrazam Harun Paşa ise bu kararı beğenmedi ve araya girdi. "Bredeos, sen nasıl böyle bir teklifte bulunursun?" diye çıkışınca padişah sadrazamı sakinleştirdi. Padişah bu teklife sıcak baktı ve Nikolay'ı saray bekçisi yaptı. Nikolay hedefine ulaştığı için çok sevinmişti. Fakat Sadrazam Harun bu durumdan çok şüpheliydi. Bir gün aşçı padişaha yemek hazırlarken bekçi Nikolay geldi ve padişahın yemeğine müshil attı. Sadrazam Harun bunu fark etti ve olanları padişaha anlattı. Padişah kafasında bir plan kurdu ve yemeği yerken bekçiye, "Bu yemeği sen test edeceksin," dedi ve zorla yedirdi. Müshilli yemeği yiyen Nikolay ömrü boyunca tuvalette mahsur kaldı.